Merhaba, ben Ömer ve bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle arkadaşlar YouTubersLife oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar daha demin videodaydım, annem sağ olsun bozdu. Arkadaşlar şimdi kasamız bozulmuştu, onu yaptık. Şimdi alışveriş yapalım arkadaşlar. Kendimize ne alabiliriz? 140 dolarımız var. Yeni oyun çıkmış mıdır? PC'ye bakalım. Ve PC'ye girdik. PC. Bu gelmiş, bunu almayacağım. Arkadaşlar. Ne alabiliriz? Şu anda alacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Şöyle amazing bir oyun alalım. Ne oyun alsak? Ocağın 2 sat, bu bizde var. Ocağın 16 Aralığın. Bundan bu gerçi aynı değil. Bu PlayStation arkadaşlar. Bu bende yok. Bunu alalım arkadaşlar. Sesim inşallah güzel geliyor arkadaşlar. Şimdi geldim mi sen yok. Ben gelene kadar ben bir video çekerim yani. Bu zaten bizde varmış ama ocağın ikisinde çıkmış. Ocağın o baya bundan geç çıkmış arkadaşlar. Ama olsun yani, onu da çekelim. Bu da arkadaşlar, bu da 5. bölüm. 5. bölüm böyle ileri. Geldi. Bu videodan çıkalım arkadaşlar. Hemen onu açacağız ve hemen birinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Komik yorum. Komik yorum olmayan. Şimdi de mutlu ifade, profesyonel yorum diyelim. İleri. İleri, ileri, ileri. 2 2 1 2 2, şunları da şöyle işle diyelim. Arkadaşlar. İlgi 23 güzel. O kadar da güzel değil ama. Şöyle tamamdır. Videoyu yayınla diyelim. Seni açalım. Şöyle güzel. Çalışalım. 30 dolar işinde çalışalım arkadaşlar. Hemen gidelim. Bu çocuk kim? Sakın bilgisayarıma oturma. Aa. Hemen gelelim evimize, yemeğimizi uyuyalım, yemeğimizi yiyelim sonra da arkadaşlar. Sonra sen davetsin, merhaba merhaba. Aa, teşekkür ederim canım. Ayın sonunda da başarısızdı. <laughs> Şimdi annem monitörümü kaldıracak arkadaşlar. Ya anne ya.
Arkadaşlar 3 gün sonra getirecek. Oo, videomuz güzel. 2 like bir dislike. Ya tamam ya. Arkadaşlar monitörüm nerede? Ha. Uyuyalım bir arkadaşlar, sonra yeni gelen oyunumuzu çekelim. Uyuyalım, yemeğimizi yiyelim. Yeni gelen oyunumuzu çekelim sonra da. Git yemeğini ye şimdi, çabuk ye. Git yemek ye, koş. Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar bugün hava yağmurlu ve çok rüzgarlı. Ben de camı açmışım arkadaşlar. Kapıyı ceylan yapıyor. Kapıyı. Şimdi hemen gelelim arkadaşlar. Şöyle oyun seç. <coughs> Pardon. Ben şu ocağın 26'sında çıkmış. Güzel, boş verin. Yine de çekelim yani, değişiklik olsun. İleri diyelim. Hop ileri. Oturduk. Aldık. Anne sakın odama girme. Ya anne ya, videoda girme bari. Arkadaşlar odayı kitleme yok mu ya? Ciddi diyorum. Mutlu ifade. Birinci tamamdır. İleri. İleri. Şöyle. Hop. Hop hop hop. İşte. O 66 ilgi. Güzel. <coughs> Pardon arkadaşlar. Şöyle videoyu yayınla diyelim. Abi ne var anne yine ya? Abi. Ya okula gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim okula. Okula gitmeyeceğim arkadaşlar. İnşallah 3. bölüm ya da 4. bölüm yeni eve taşınırız arkadaşlar. Şu annemizden kurtuluruz yani. Normalde annelerimizi severiz ama arkadaşlar videoda girmez yani. Bu videoda giriyor. Yok çalış yok, bu yok, şu yok, bu siyah alan. <laughs> Gelelim arkadaşlar istek. Merhaba, bilgisayarım bozuldu, video düzenleme yapar mısın beni? Kabul müsün? Tamam. Kabul ya. Ne verirsen ver. Sonra sana yolladım. Sana yollayacağım. Tamam. Yolla bakayım. Oo, 4 like bir dislike arkadaşlar. Hemen bu ne?
Aa, kızın yolladığı şey galiba. Arkadaşlar. Ne alışveriş oğlum, ben alışveriş mi dedim? Oyun seç. Şöyle ondan sonra kız bize gönderdi mi? Bunu mu videosunu çekiyor? <laughs> O mu gönderdi acaba? Birinci bölümü. Merhaba. Şöyle ciddi yorum. Aha. Tamamdır. 3 kaldı. Mutlu ifade diyelim arkadaşlar. İleri. Şöyle 2 2 hop sen de şöyle. Aynen. İşle. 65 ilgi, bu da güzel. Bu videomuzu çekelim. Uyuyalım arkadaşlar. Çalışmaya gidelim. Video yayınla. Uyu. Git uyu. 2000 aboneye ulaşmışız. Çok güzel. Çok güzel. Ondan sonra arkadaşlar bu videomuz yüklensin. Biz de çalışmaya gidelim. Ayakkabı parlatmacası daha iyi. 20 dolar. Daha karlı. <laughs> Hepsinden. Hemen gidelim. 15.000 izlememiz olmuş. Güzel. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Hemen gelelim. Hadi dol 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 dol. Oo. Bir şey olmaz o iki dislike arkadaşlar. Oyunu seçtirelim hemen. Ya. İyi, mükemmel, harika, teşekkür ederim. Abi bir arkadaşım istek. Tamam. Şöyle para geldi, süper. Öyle bunun ikinci bölümünü çekelim arkadaşlar. Öyle ikinci bölümü. İki. Arkadaşlar hiçbir şey yazmıyorum. Sadece bölümlerini değiştiriyorum. Yani 2 saat bir şey bulamam. Direkt ne yazıyorsa o. Hemen şöyle videomuzu çekelim. Bir. Sonradan komik yorum konuşan komik yorum daha iyi. Hepsinden. Şimdi 5 kaldı. Mutlu ifade tabii ki. Mutlu ifade. Ana arkadaşlar gittim şarkı. <laughs> Ya abi yanlışlıkla bastım. <clears throat> Özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle şöyle çıktı. Tamam, hemen alırız. Dur.
Şöyle işte 58 ilgi, bu da güzel arkadaşlar. Şöyle video yayınla. Aa, 4 seviyeye ulaşmışız. Bu da güzel. Aa, 3000 abone olmuşuz. Şimdi arkadaşlar özelleştirme, şimdi özelleştirme. Alışveriş yapma bilgisayarı kullan. Abi nasıl bir alışveriş yapmak için? Abi ben video yüklüyorum. Al, oturacak mı ki? Ha, oturdu. Alışveriş mağazasında hangisini diyor? Doktorcu mağazası. Bu mu? Heh, doğru, tamamdır. Tamam, burada bir şey almayalım şimdilik arkadaşlar, ne alabiliriz? Şimdilik bir şey almayalım. Güzel. Şimdilik bir şey almayalım arkadaşlar. Tekrar özür diliyorum arkadaşlar. <coughs> Hemen çalışalım biz de. O çalışmayalım bence. Videomuz yüklendi. Güzel. 4 like bir dislike. Takmayalım onu yani kafamıza. Şimdi seni çekelim arkadaşlar. Burada ikinci bölümü olacak bu. Aynen. İkinci bölümü olacak. Şöyle. 2. İleri. Arkadaşlar hemen böyle oturalım bilgisayarımıza. Şöyle yapalım. Ciddi yorum. Hemen böyle ciddi yorum yapalım. Profesyonel yorum. A0. Buna da kalmıyor. İleri. Yine kasa bozuldu. Boş verin, sağlık olsun arkadaşlar. Şöyle işle diyelim. İşle. 62 ilgi güzel. Arkadaşlar 4000 aboneye ulaşmış arkadaşlar. Çok güzel videoyu yayınla diyelim. Ve şu kasamızı tamir edelim, onarım. Uyuyalım, bir yemek yiyelim. Ondan sonra çalışmaya gidelim. Arkadaşlar. Hemen. Bayağı artık senin mağazalarda. Tamam. Benim sonu gelmedi. Bir şey sormak hazır mısın? Evet, tamam.
Ödeme bu yapalım. Hazırda. Tamam. Taşınıyor. Taşınıyor. Kim? Ana. Taşınalım arkadaşlar. Taşınalım aynen. Hop. Tak. Arkadaşlar taşınıyoruz. İşte bu. Annemizden kurtuluyoruz arkadaşlar. O da bizim ev arkadaşımız oluyor galiba. Keşke karnımızı doyursaydık ya. <laughs> Arkadaşlar keşke karnımızı doyursaydık. Şimdi yeni evimiz böyle. Biliyorum. Oynamıştım daha önce. Arkadaşlar. Daha önce oynamıştım. O da 50.000'e ulaştı artık. Taşına. Tamam. Tamam. O videomuzda 4 like bir dislike.
Yeah! Yeah!
Nasıl bir buzdolabını açacağız? Yemek yap. Sandviç yiyelim. Tamamdır. Ondan sadece 2 sandviç kalmış. Pandikamı bozun üzerine tıklayın. Ya abi durun ya, video çekeceğim. Dur. Ya tamam, bir bıraksan kardeşlik. Daha satın al. Şöyle. Arkadaşlar 6000 aboneye ulaşmışız. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Kabul. Şöyle oyun seçelim. Oyun seç. Arkadaşlar oyun seçelim böyle. Bunu çekelim. 3. bölümünü çekelim. Şöyle. 3. bölümüm. Derseniz arkadaşlar niye video gelmiyor arkadaşlar? Açıkçası oyun bulamıyorum arkadaşlar. Çekecek oyun bulamıyorum. Ben de kardeş kanaldan bunu indirdik. Dedik çekelim, güzel. Güzel oyun. Yani Samet kardeş kanal. Ondan indirdik. Güzel oyun dedik, çekelim. Komik olmayan yorum. Ciddi yorum yapmayacağım çünkü üçüncüsü, dördüncüsüne yetmiyor. Profesyonel yorum. Profesyonel yorum yapalım. Arkadaşlar bunu da ciddi yorum yapabiliriz artık. İleri deyip montajını yapalım.
Şöyle bir şöyle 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 hop hop işle. Arkadaşlar 48 ilgi. Güzel yani. Arkadaşlar iki tane daha video çekelim arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Çalış. Evin parası satıcı. Hemen gidelim. Arkadaşlar hemen gidelim. Bu aralar onu kapatma tuşu bozulmuş galiba arkadaşlar. Çok sert. Lan kalk lan oradan. Abi çocuğa bak. <laughs> Uyu. Arkadaşlar uyuyalım. İki video daha çekelim. İki videodan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Oyun seç. Şöyle bunu çekelim. 6. bölümünü çekelim bunu. 6. bölüm. Şöyle ileri. Hemen otur. Şöyle gel. Şöyle sabahlarım. Ondan sonra konuşalım, komik yorum diyelim. Hepsi çünkü berbat. Onları yaparsam kanal batar yani. Mutlu ifade. Mutlu ifade. Bunda ciddi yorum yapalım. 0 1 kalıyor. Ondan sonra 1 0 şöyle, aslında bu ona uymuyor. Böyle yapalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şunları da indireceğiz. İşte diyeceğiz. Bakalım ilgi işte. Berbat olsa bile iyi. 15 yani. Allah'tan sıfır yok yani. Yani sıfır olmamış. Özür diliyorum arkadaşlar. Hem de çok çok özür diliyorum. Bu aralar boğazım ağrıyor arkadaşlar. Niye ben de bilmiyorum. Havalar soğudu. Bu akşam arkadaşlar kalktım ki boğazım öyle bir ağrıyor ki. Anlatamam size. Hemen şöyle çalışmaya gittik arkadaşlar. Ya abi şu çocuk niye gelip benim bilgisayarıma oturmak istiyor hep? He? Oha.
O güzel. Şöyle. Gel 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 gel. Gel abicim yemek ye. Çabuk yemek ye. Görev tamamlandı diyor. Bir de uykusu geliyordu. Ya oğlum nereye gidiyorsun? Yemek yesene. Allah'ım yarabbim. Enerji içeceğinden iç. Yeter, bir de uyu. Bir tane daha video çekeceğiz arkadaşlar uyuduktan sonra ve videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen diğerki videomuzda arkadaşlar güzel şeyler yapacağız. 3. bölümde taşındık, kendimize eşyalarımızı yenileyeceğiz arkadaşlar. Hangisini çeksek? Bence bunu. Ya da şu. Al abi. Oyun seç. Oyun seç. Şeyi seçelim arkadaşlar. Ya abi niye çıkıyor bu ya? Allah'ım ya, sinir olacağım. İkidir çıkıyor. Arkadaşlar şunu çekelim. Ha bu. Dördüncü kaçıncı bölüm olacaktı? O dördüncü bölüm aynen. Bu dördüncü bölüm ilerim. Bir de arkadaşlar size bir fikir vereyim. Mesela diyelim mikrofonunuz var arkadaşlar. Mesela daha demin mesela devam diyorsunuz ya arkadaşlar. Devam demedikten sonra diyelim ki mesela 5. bölümdesiniz, 6. bölümümüze geçeceğiz. 6. bölüm deyin. Orada direkt kendisi çıkıyor yani 6. bölüm. Kendisi yazıyor 6. bölümü. Profesyonel yorum 3 tane yeter yani. Yani komik olmayan yorum diyeceğiz mecburen. Zaten komik olmayan yorum diyecektim ve şöyle bir de bir, sonra şöyle 2 de 1, 2 de 1, şöyle sen de 2 de 2, sen de sizleri de indirelim. İşte edelim arkadaşlar, bu videomuz da yüklensin, ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Merhaba, bilgisayarım bozuldu. Düzenleme yapar mısın? Tabii ki de yaparım. Ücretim hemen videomu kaybettim ve post yaptığım Türkiye'nin adlı oyunu videosunu çeker misiniz? Bu şeyin kabul ya. Oyunu yayınlam. Onun da montajını yapalım arkadaşlar. Yani iyilik yapalım çocuğa. Bilgisayarı bozulmuş. Yap 2 dakika.
Aa. Ne haber oynamaya geldim. Oyna abi oyna. Bedavaya bulmuşum zaten. Oyna. Bunun montajını yapacağız arkadaşlar. Aç diyelim. <coughs> Özür dilerim tekrardan. Niye alışveriş dedim. Ha, video yüklenmesi gerekiyor. Şu oyunu seç. Ama arkadaşlar oyunu seçersen video yüklensin yani. Bir şey olmuyor. Abicim ya. Tamam hadi. Bekliyorum. Oh yeah man arkadaşlar. Güzel güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle oyunu seç. O gönderdi ya. Bu oyunu o gönderdi bize. Nasıl konser? Abi ya. Şimdi bir tane alalım mı diyorum. Diğer bölümlerde alırız arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.